Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda 20-25 günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi 20 günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Eğer çocuğunuz olmuyorsa da bu Allah'tan gelen bir şeydir. Bazı engeller varsa bu engelleri kaldırabilmek için yapılmış işlemlerimiz var. Şimdi bu hazırladığımız vekfi nokta koyduğum yere annenin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Yani anne dedim çocuğu doğuracak olan kişinin. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte tamamen yoluna girdiğini göreceksinizdir her şeyin. Ama ayrıntılı destek almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.